Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bütün modellerimi görmek isterseniz de buraya tıkladığınızda hepsini sırasıyla izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Harika bir modelim var. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok kolay. Gerçekten çok basit bir motifle böyle güzel şeyler örebilirsiniz. Şimdi bir tane motifi yapmadım bakın. Hem motifi yapacağız hem birleştireceğiz burada. Sonra da bir kenar yapacağız. Bu küçük bir sehpa örtüsü olacak ama siz istediğiniz modeli örebilirsiniz bu modelle, bu motifle. Şimdi şuradaki tek bir motifi paylaşacağım sizlerle. Sonra da bir kenar yapacağım. Aklımda bir kenar yok aslında, aklımda yok derken aklımda var, pardon. Belli bir kenarı yok. İstediğinizi yapabilirsiniz tabii ki. Ben böyle kenarı zincirle bir düzleyerek üzerine sık iğne gitmeyi planlıyorum. Şimdi şöyle başlayalım. Bu ipim koton ipler, kilo ile satılan koton iplerden arkadaşlar. 3 milimetrede bir tığ kullanıyorum. Daha ince tığ da kullanabilirsiniz ama bu tığla model daha rahat oluyor. Bakın şöyle. Bunu kolalayacağım. Daha güzel olacak. Rahat oluyor. Çok sıkı sıkı olmuyor arkadaşlar. Çekmiyor da ip zaten. Güzel duruyor. Şimdi 7 tane zincir çekerek başlıyorum. Zaten şurayı gördüğünüzde ören arkadaşlar varsa nasıl yapıldığını anlamıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Şöyle biraz daha yakın olsun. 7 zincir çekiyoruz. İlk zincirin içine giriyoruz. Birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Hemen iki sırada bitiyor arkadaşlar. Hatta ikinci sırada birleştiriyoruz. O kadar kolay ve basit. 5 zincir çektim. Buraya halkanın içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir, bir tane ikili trabzan. 2 zincir. Şu ipimizi zincirin ortadaki halkanın etrafını dolanarak gizliyorum.
8 tane trabzanımız olması lazım sonunda. Başlangıçta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. Onunla birlikte 8 tane olacak. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Tekrar 2 zincir. 8. yapıyoruz. Sonra 2 zincir çekiyoruz. Şimdi buradaki ilk zincirimizin içine girerek birleştirelim. Şöyle. Şimdi boşluğun içine giriyorum. İpimi taşıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kez doladım. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2. Dörtlü trabzan. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Bu şekilde 4 tane başta çektiğimiz zincirle beraber trabzanımız olacak. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Hatta pardon, 3 tane değil, direkt köşeyle başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Bu köşelerde 10 tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızı iki defa dolayıp bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Buraya da yine 4 tane dörtlü trabzan. 2 oldu. Tığ her defasında 2 doluyorum. Önce bir ilmek çekiyorum. Sonra 2 2 çekerek 4'te çıkıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 2 doladım. Bir sonraki yuvaya yine 4 tane dörtlü trabzan. 2, 3 ve 4. Geçişlerde 3 zincirimiz var. Şimdi tekrar köşeyi yapacağız. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Şöyle şimdi benim bu motifi 1, 2, 3 köşeden birleştirmem lazım. Yani şurada birleştirmeye başlamam lazım. Ama bunu öreceğim ben şimdi. Tam bir motifi nasıl yaptığımızı görelim diye. 10 zincir çekiyoruz. Tekrar 2 doluyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz sıradaki boşluğa. Birleştirme için tekrar öreceğiz arkadaşlar. Şimdi motifi tamamını şimdi bilmeyen arkadaşlar oluyor bazen. Aslında çok kolay, basit ama hiç örgü örmeyenler takılabiliyor. O yüzden şu an motifi tamamlayacağım. Bakın. Tekrar şimdi 3 zincir çekiyoruz. 2 doladık, bir sonraki boşluğa geçtim. Tekrar buraya 4 tane trabzan.
3 ve 4. Evet, birinci köşeyi yaptık, ikinci köşeyi yaptık. Şimdi tekrar 10 zincir çekerek üçüncü köşeyi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Her boşluğa 4 tane trabzan yapıyorum. 10 zincir çekerek köşeleri belirliyorum ve son sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi son sırayı yaparken de birleştirmeyi yapıyoruz ve çabucak bitiyor model. Evet, şimdi 3 zincir, tekrar 4 tane trabzan. 3 oldu. Şimdi 4. Evet, şimdi dördüncü köşeyi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon, 7, 8, 9, 10 zincir. Son boşluğa geliyoruz. Burada 4 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi 3 zincir. Buradaki ilk yaptığımız trabzanın tepesine girerek şöyle kaydırıyorum. Birleştiriyorum. Bu kadar, motifin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ama ilk motifi zaten böyle yapıyorsunuz. İkincileri, üçüncüleri yaparken bu son sırada birleştirerek devam ediyorsunuz. Ben şimdi motifi hazırlıyorum. Şurayı birleştirecek hale getiriyorum. Evet, hazırladım. Söktüm yani arkadaşlar, bir tane motif boşa gitmesin. Şimdi buradan bakın, iki tane birleştirirken bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane de buradan birleştiriyorsunuz. Üçüncüyü birleştirirken 1, 2, 3, 4 köşeden şöyle. Şimdi buraya yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 köşeden birleştireceğiz. 10 zincir değil. Burada bakın köşeyi yapacağım yere geldim. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir. Hemen bu köşe boşluğuna bir sık iğne ile giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz tekrar. Aynı şekilde örüyoruz. Sadece zincirlerden birleştirmemiz var. 1, 2 3 4. Şimdi 3 zincir çektiğimiz yerde şöyle yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 3 zincir boşluğuna giriyoruz. Bir tane sık iğne ile birleştirip tekrar bir zincir çekiyoruz. Evet, yine döndüm. Sıradaki boşluğa 4 tane trabzanımı yapıyorum. 2 3 ve 4. Tekrar 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Evet, burada da arkadaşlar şimdi şu köşeyi birleştirirken direkt boşluğun içine batarak bir sık iğne yaptık. Şimdi bu köşeyi birleştirirken bakın 3 tane köşemiz var. Hiçbirinin arasına, boşluğuna batamayız. Bu üçünün birleştiği noktaya batıyoruz. Yani ilk ikisini boşluğa batarak birleştiriyoruz. Üçüncüyü burada oluşan yuvaya batarak, dördüncüyü de yine burada oluşan yuvaya batarak birleştireceğiz. Şöyle yapalım. Burada kendiliğinden bir yuva oluşuyor zaten bütün motifleri birleştirince. Bir sık iğne ile buraya girerek birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar dönüyorum ördüğüm modele. 4 tane trabzan yapıyorum. Evet, 2, 3 ve 4. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Bakın bu tarafa döndüm artık. 3 zincir çektiğimiz boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. İki kez doladım. Bir sonraki boşluğa yine 4 tane trabzan yapıyorum. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar şöyle bakın. Şimdi son köşeye bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve şöyle alalım artık elimize. Son boşluğa da 4 tane trabzan. 2, 3 ve 4. 3 tane zincirimizi çekerek yine bakın şuradaki yuvaya batıyorum. İpimi kaydırarak çekiyorum. Bir tane zincir çektim.
Kesebiliriz artık. Bu kadar. Bakın, ikinci sırayı yaparken birleştirdim. Şimdi şu iplerimizi, bunu buraya kadar gizlemiştik zaten. Keselim. Şuradaki ipimizi de daha ince bir tığ alıyorum elime. Daha ince bir tığ yardımıyla bu şekilde bakın trabzanların arasından girerek ön yüze çıkmayacak şekilde şöyle yürütüyorum. Her iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı iplerle farklı örgüler, mutlaka farklı modeller yapılabilir. Çok gerçekten basit bir model. Çabucak bitmesi güzel oluyor elinde insanın. Şimdi bunu ördüğünüzde bakın şöyle bir sehpa parçası olabilecek büyüklükte. Evet, daha da uzun runner'larda yapılabilir. Bluzlar örülebilir. Şöyle yaptım. Çok fazla ütülemedim. Daha da iyi ütülemem lazım. Bakın, ütü masasına iğnelerle sabitleyerek, gerdirerek şu şekilde. Tabii ipin cinsine de bağlı. Üzerine yün iplerle örerseniz üzerine mutlaka şey yapın. Bir örtü serin. Ama bunda herhangi hiçbir şey olmuyor. Şöyle gerdirerek buralardan bakın iğneledim. Şimdi şu biraz daha gerilmesi lazım. Şu şimdi eklediğimiz motif. Gerdirerek, iğnelerle sabitleyerek üzerinden buharlı ütüyle ütüledim arkadaşlar. Onun için daha güzel duruyor tabii ki bu şekilde. Şimdi bunun etrafına bir kenar yapacağız. Biraz doğaçlama bir kenar olacak benimki. Zincirle düzleyeceğim dedim ama şimdi zincirle düzlemeye aslında gerek yok. Bakın şöyle yapalım. Bu işlemi ütüledikten sonra yapın bence kenarına. Şöyle bir zincir çekiyorum. Köşeden birleştirelim önce. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Tam ortadayım bakın. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şöyle ikili trabzan yapalım. Bir zincir, tekrar boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Evet.
Tekrar bir zincir. İlk trabzan yuvasına batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir. Burada bir atlıyorum, bir sonrakine batıyorum. Bu evet arkadaşlar tamamen dediğim gibi doğaçlama. Elime göre ayarlamam da gerekiyor. Marullanmaması lazım. Buraya bir tane, bir zincir, tekrar birinci trabzana bir zincir, bir trabzan yapacağım. Buraya atladım, bir sonrakine. Şimdi şu uzun zincirlerdeki sayımız önemli. Boşluğa batarak bakın. Tekrar bir zincir, tekrar boşluğa batıyorum. Bir tane daha. Bir zincir. Şimdi karşı boşluğa geçelim. Evet. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa. Bir zincir trabzanın tepesine. Buradaki sayıların aslında hiçbir önemi yok. Bunu tamamen elinize göre ayarlayabilirsiniz. Buraya bir tane. Buraya tekrar bir tane. Bakın gerdirdiği yerde, gerdirdiğini hissettiğiniz yerde iki zincir de çekebilirsiniz. Ama şu an böyle güzel gidiyor. Bakın bir zincir. Boşluklara iki defa battım. Burada da iki battım. Ama köşede şöyle bir üçgen yapmamız lazım. Bir tane daha yapıp şöyle şurayı köşe yapmamız lazım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum şimdi. Evet, geldim bakın sıra sonuna kadar. Şöyle yakından göstereyim. Boşluklarda iki tane, iki trabzan, diğerine geçtik. İki tane trabzan, aralarda bir zincir. Burada dolgunun üzerine ilk yuvaya batarak bir tane, bir atlıyoruz. Tekrar bir tane, şu üç zincir çektiğimiz yerde bir tane trabzan. Buralarda iki, burada da iki. Bu şekilde şimdi köşeye kadar geldim bakın. Şimdi köşede başlangıçta gösteremedim. Şimdi bir zincir, bir kez batıyoruz. Tekrar bir zincir, ikinciyi batıyoruz. Bir zincir, üçüncüyü batıyoruz. İki zincir. Burada iki zincir çekelim. Tekrar bir, bir zincir, iki, bir zincir, 3. Evet. Şimdi şuraya da birleştirelim bir sonra bakalım. Bir zincir, buraya bir tane, bir zincir, tekrar bir tane. Evet, şimdi köşemizi gözden geçirelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yapmış oldum. Köşede bakın 6 tane. 1, 2, 3 tane. 3 taneden sonra 2 zincir çektim. Tekrar 3 tane yaptım. Böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi sık iğne yaparken bakacağız. Fazla mı değil mi? Şurada şöyle bir aşağı iniyor sanki model. Evet. Köşeleri bu şekilde dönelim arkadaşlar. Diğer köşeyi de aynı şekilde ve başlangıç noktasına kadar, şu başladığımız noktaya kadar gelelim. Bakın burada 3 tane ile başladım. İpimi birleştirdikten sonra geliyoruz. Yine 3 tane yapıp 2 zincir çekip birleştireceğiz. Evet, bu şekilde komple etrafını dolanıyorum şimdi. Evet, başlangıç noktasına kadar geldim bakın. 3 tane trabzan yaptım buraya. Bu 3 taneyi zaten başlangıçta yapmıştık. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Buradan ikinci zincire batarak şöyle birleştirelim. Şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Boşluğa batarak ikili trabzan. Trabzanın üzerine batarak tekrar ikili trabzan. Sık iğne yapacağım demiştim ama ilk sırayı trabzan yapacağım arkadaşlar. Böyle komple bir sıra trabzan dolanıp sonra sık iğne yapsak sanki daha güzel olur gibi düşündüm ama bakalım, bunu bitirelim. Şimdi boşluğa bir tane yapıyoruz. İkili trabzan ve trabzanın üzerine batarak tekrar bir tane daha. Her bir boşluğa bir tane, bir tane de trabzanın tepesine batıyorum. Yine burada tabii ki sayı önemli değil. Trabzan sayısı önemli değil. Örerken marullanmamasına, gerdirmemesine dikkat edelim. Bir tane atlayabiliriz. Mesela marullanırsa boşluğa yaparız. Buraya atlayıp tekrar diğer boşluğa batabilirsiniz. Gerdirme olursa bir tane fazla yapabilirsiniz. Önemli olan şurayı düz çıkarmak bakın. Şimdi şu köşeye kadar gelelim. Köşeyi beraber yapalım. Evet, köşeye geldim bakın. Şöyle.
Şimdi köşede de bakın burada da yine aynı şekilde 3 tane trabzanın üzerine bir tane buraya bir tane boşluğa yaparak buraya kadar geliyoruz. Şimdi şurada 2 tane zincir çekmiştik. Burada boşluğa batarak 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa yani köşeye 2 trabzan. Buradaki trabzanın üzerine batarak tekrar bir tane, sonra aynı şekilde bir tane boşluğa, bir tane trabzanın üzerine batarak devam edeceğiz. Bir tane boşluğun içine, bir tane trabzanın tepesine. Evet, bu şekilde güzel bir dönüş oldu arkadaşlar. Şimdi diğer köşeleri de aynı şekilde yapıyoruz ve başlangıç noktasına kadar geliyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın trabzanları tamamladım. Şimdi köşeye 2 tane yaptık. Arada bir zincirimiz var. Tekrar 2 tane. Şimdi birleştiriyoruz burada yine kaydırarak. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar ne kadar kalınlıkta yapmak istiyorsanız, ben şimdi bunun üzerine sık iğne gideceğim ama kaç sıra gideceğimi bilmiyorum. Şöyle hafif bir parmak genişliğinde de olabilir. Dolanarak sık iğne yapacağım. Köşelerde yine mesela ilk sırada hiçbir artırma eksiltme yapmadan direkt sık iğneyle geçebilirim. Çünkü şurası yeterli. Tamamen burayı elinize göre ayarlamanız gerekiyor. Belki 2 tane fazla yapabilirsiniz zincir çekmeden. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bitmiş halini göstereceğim sizlere. Şimdi tamamlayayım. Döneyim. Evet, neredeyse tamamladım sayılır arkadaşlar. Bakın şöyle kenarına trabzanı yapmıştık bir sıra. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 sıra sık iğne gittim. Bunu istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz tabii ki. Köşelerde de 2 kez battım. Şu aralarda, tam şu köşelerde. Buralarda 2 kez battım sadece. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi çok az bir yerim kaldı son sıra için. Şurada bitireceğim. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Böyle küçük bir sehpa örtüsü olabilir. Farklı şeyler yapabilirsiniz tabii ki. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.